Evet arkadaşlar merhaba. Ben hmm, Diamond Rose. L P S American Diamond Rose. Arkadaşlar ben bir pony aldım arkadaşlar. Ee, çok güzel bir pony. Ee, şey e, ben videosunu çekmiştim. Hiç beğenmedim. Şey böyle arkada böyle My Little Pony yazıyor. Tanıtabildiğim kadar tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, Cutie Mark Magic yazıyordu. Nerede? Şu önde. Şurada Cutie Mark Magic yazıyordu. Şey, şurada da bu var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur. Açmama hiç gerek yok ve ponyimizi tanıtmaya başlayalım. <clears throat> Doktor bam para para ben geldim. Ee, saçı böyle arkadaşlar. Saçında kırmızı tonu, turuncu tonu, yeşil tonu, sarı tonu var. Kuyruğu da mor arkadaşlar. Mor ve mavi var arkadaşlar. Benim halbuki benim en sevdiğim renk mavidir. Kız olduğum halde. Mavi gö ay mavi diyor. Mavi gözleri var. Burada e, Rainbow Dash'in e, işareti var. Şurada da m, dört tane şey var. Rainbow Dash'in hikayesi, hikayesi diyorum ya, işareti. Şöyle e, şunun kolyesini çıkarttık mı? Bu çıkıyor arkadaşlar. E, tekrar Rainbow Dash'in hikayesi, ay e, şeyi, sembolü. Bu da mavi bir şey arkadaşlar. Şöyle takalım. Arkadaşlar e, bunu kuleden aldım ha. Şey bir dakika arkadaşlar. Hemen şunu takıp geliyorum. Arkadaşlar kuleye gittim ben. Kimse hiç şey abim falan filan herkesi gördüm. Yani bütün tanıdıklarımı gördüm arkadaşlar. Bu da böyle. Takalım. E, halbuki takmayınca çok iğrenç gözüküyor arkadaşlar. Bunu fark ettim. Hadi oynayalım, gezelim, hadi oynayalım, hadi oynayalım, hadi oynayalım, hadi gezelim, hadi oynayalım, hadi gezelim, hadi oynayalım, hadi oynayalım, hadi oynayalım, hadi oynayalım. Ne diyorum ben? Arkadaşlar şey, e, minişler geziyor ya. Onu ben poniler geziyor yaptım arkadaşlar. Eğer bu videomu izlerseniz çok sevinirim. <laughs> İşte poniler geziyor. Zaten az önce, az sonra dışarı çıkıp minişlerin geziyorunu şey poniler geziyorum fragmanını yapacağım ve birinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Ee, sizi seviyorum ve bay bay. Ee, şey ikimiz çekeceğiz.
Bahçem, bahçemle beraber. Doğal bir hayatta çekeceğiz. İçeride çekmeyeceğiz. Odamın hali böyle. Yatağım, giysilerim, bilmem ne bilmem ne. Dolabımda bu arkadaşlar. Bir oda duru, turu gibi oldu. Orada resmim var. Hmm, işte böyle arkadaşlar. Ana ters takmışım kız. O neydi kız? O neydi kız? Hmm. Çıkartacağım, tekrar takacağım, çıkartacağım. İş güç. Ah, bugün kara dayı var ya. Babam bize kök söktürecek. Pardon arkadaşlar. Kendi ailemle ilgili konuşmaları söylemem lazım, söylememem lazımdı. Seviyorum. Bay bay. Hadi öpelim ikimiz. İlk önce ben öpeceğim, tamam mı? Hadi iyi günler. Adamın <laughs> bir videosu. Var.